Merhaba. Şu an odamı topluyorum. Ya topladım sayılır. Süpürdüm. Yatağın üstüne koymuştum. Onları indiriyorum. Dışarısı çok güzel. Yani soğuk. Ama çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ben şimdi kahve yapacağım. Kettle bozuldu. Bozulmuş yani. <laughs> Duyulan geçmiş zaman. Ben görmedim o yüzden. Döktüm, artık yıkayabiliriz. Böyle bir kahvem var.
Ve ders çalışacağım. Artık salak olmayacağım. Ve ders çalışacağım. Şimdi ajandamı yapacağım. Ondan sonra ay ders çalışacağım. Geçen gün şunlar gelmişti. AYT coğrafyayla AYT edebiyat. Çok kalın kitaplar. Şaka. Ben en son size dedim mi düzenli günlük yazacağım diye. En son günlük yazdığımı söyleyeyim mi? En son ne zaman videoda günlük yazdığımı söylediysem en son o zaman günlük yazdım. Yani en son videoda okuduğum tarihteki son tarih hala. <clears throat> 4 Ekim pazartesi. Biraz günlük yazayım. Şu an canım günlük yazmak istiyor. Ajandamı yapacağım. Sonra günlük yazacağım. O kadar. Bundan sonra videolarımı kırpmayacağım. Konuştuğum yerleri kırpmayacağım. Eğer burayı duyuyorsanız bilin ki çok az yer kırpmışımdır. Bu da benim için bir başarı. Kitap okumak istiyorum. Biraz da bu Atomik Alışkanlıklar kitabından okumak istiyorum. Artık telefon ekran süremi gerçekten azaltmak istiyorum ciddi anlamda. Tabletimin ekran süresi %50 düşmüş. Telefonumun ekran süresi de %100 arttı geçen hafta. Ne yazıyor bana ya? O kadar çok uykum var ki hani bütün gün böyle uyuklaya uyuklaya geçiyor. Bu havanın bu kadar karanlık ve kasvetli olması hiç iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şey çözeceğim. Bundan çözeceğim. 3, 4, 5 tyt mat. Birkaç test çözeceğim. Ondan telefon düşüyordu ben. Ondan sonra analitik çözeceğim. Geçen gün bu kareköktekileri çözmüştüm. Çözemediklerimi tekrar edeceğim. Yani çözemediklerimi video izleyeceğim. Çözeceğim onları. Ondan sonra gelmediğim testleri de çözeceğim. Bunlar zaten hiçbir alakası olmayan kağıtlar. Öyle. Ya çok uykum var. Hani hiçbir şekilde odaklanıp ders çalışamıyorum çünkü uykum var. Ya yatsam buraya yatıp uyurum yani. Of. Şu anda da YouTube'da video izliyorum. Hoşuma gidiyor. Şu Zoom'u açayım. Bu arada ben Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada giydiğim her şeyi, yani soracağınız her şeyi orada paylaşıyor oluyorum zaten. Şu anda da Zoom yapacağız, yine paylaşacağım. Siz de girebiliyor olacaksınız. Yani bence takip edin. Yüzümde sivilce çıkmış. Bütün gün maskeli olduğum için bundan haberim yok. Kitap aldım. Kaç liradan ama hani burada inşallah kitap düşmemiştir. Bakacağız şimdi. Ne aldım? Palme'nin tarihi ne kadar ince. Bir de tarih ve edebiyat kitaplarını aldım. Bunların bir tanesi bedavaya geldi. Çünkü 120 TL üstüne 30 TL indirim vardı. O yüzden bir tanesi bedava geldi. E-kitaplar çok işime yarıyor. Böyle limit şeylerini yenilemiş. Çok güzel olmuş bence. Diğer aldığımda limitim bu tarihi. Hiç tarih test kitabım yoktu. Lise hayatım boyunca Lise hayatım boyunca hiç tarih çözmedim. Tarih almaya karar verdim çünkü test çözünce daha iyi anladığımı düşünüyorum yani. Genel olarak daha çok aklımda kalıyor. Yani oturup ezber yapmaktansa önce konuyu çalışıp sonra test çözünce konuyu daha iyi anlıyorum.
Bugün kameramanımız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün İrem dün video atmamış. O yüzden telafi olarak iki katı dakikalık video atacak.
Yani 5 dakika, 10 dakika. <laughs>
Kadıköy'e gidiyoruz.
Geldik.
Bu dün de oradaydı.
Dün de buradaydım.
Ama benim yüzümden yine buraya geldi. Şimdi gidecek başka bir yer yok yani. Oha, hava güzelmiş. Pardon. İşte geldik işte. Şimdi nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Eceler nasıl?
Güzel. Pardon. Geldik yine. Telefon kameradan daha güzel çekiyor eminim.
Bu üstüne kaza bugün ilk defa gittim.
Nasıl ya? Çok güzel. Evet, doğru seçim yaptım bu arada. Teşekkürler.
Sen seçtin. Sanki böyle sokakta gördüğümüz insanlar bizi tanıyormuş gibi geliyor. <laughs> Evet, öyle bakıyorlar.
Ama öyle bakıyorlar bence. Ama ben de insanlara bence öyle bakıyorum. Şöyle.
Sen çıkar. Bana koyalım.
Biz yukarı gitmek istiyoruz.
Ama yukarıda bütün masalar dolu.
Böyle sıkışık sıkışık.
Zaten şu kadar. Şık şık. Merhaba, ben okul TYT matematik
Sesim bence gelmiyor şu an. Geliyor mu?
Geliyor geliyor değil mi? Benim saçını kameraman tuttu.
5 kere yukarı çıktım.
Asla masa boşalmadığı için hala burada oturuyor.
Bir tane adam yayılmış tek başına oturuyor. Ya
Gösterdim gerçi. Öyle burada ders çalışmaya çalışıyoruz. Üst kattaki masalar daha güzel ama biz burada kaldık.
ne güzel şey.
Benim kimya çalış.
Aşağı yukarı ister misin?
Tamam. Üstümdeki direnci olmuyor.
Sormadım sana. Şimdi sen yok.
<laughs>
Bu benim. Şey, hayır ya, 20 kere söyledim.
Babam değil mi?
Arkadaşlar.
Bu babası.
Babamın değil.
Kimin?
Benim.
Nereden aldın?
Kadıköy. Pazar.
Ne zaman pazara gittin?
Ha?
Ne zaman pazara?
Yazın ta yaza gidiyorum. Şeylerin arasında Ne zaman gidebilirim?
Ben ne diyecektim ben siz pazara gittim.
5 kere yukarı çıkıp baktım. 5'inde de bir insan kalkmamış.
Keşke öyle oraya koyabilseydim. Tripodla çıkacağım evden. Çok güzel.
Sonra herkes olacak.
Öyle tutsana sen. Ben burada ders çalışayım.
Konuş. Sen çalış. Ben biraz tripodluk yapacağım. Bir soruluk yaparım.
Bir soru.
Bir soruluk başladı.
Ben bir soruyu kaç dakikada çözüyorum sen.
Hadi. Ben de ders çalıştım. Su içiyorum. Elim burada boşuna.
Böyle bir şeyler var burada, ne olduğunu bilmiyorum.
Piston.
Ha, piston mu? Pistonu biliyorum.
Şu piston.
Bastırıyorsun böyle pistonu.
Sayısal seçmiyorum.
Ben eşit ağırlığım. Kalp yapmışım. Buradan bakacak halim yok.
Orada mı? Şimdi bu ne?
Zaten çok kayıyor. Ne? Şunları görmeyin.
Evet. Kaç saattir boşuna heyecanlanıp duruyoruz. Bir iner deriz, gireriz diye. Tamam.
Biz gidiyoruz. Bu kadardı maceramız. Hiç ders çalışmadık.
Gidiyoruz. Neden peki çalışmadık?
Şaka şaka pis çözdük. Eve gidince zoom açalım mı?
Baş maçı yapalım.
Ama kameranı aç. Kameran güzeldi.
Ama çok kötü gördüm diyor.
Ben beğendim. Ben beğendim. Vallahi billahi beğendim.
Sen mi?
Sen yüzümü gösterecek misin?
Ama bilmiyorum. Duruma göre. Ama şey aşağıya çektiğimde bembeyaz gözüküyor ki.
O zaman kağıdını çek.
Allah.
Telefon verme, suyunu ver.
Bu şey, o Enes'in videoları çok seviyorum. Çok yeni soruyor. Çok özür dilerim. Bir daha olmaz. Bir şey unuttum.
Unutmadım.
O kadar da olmaz. Ay. Bir soğusaydı oturduğumuz yer.
Belki ben öncesinde kalkayım.
Evet. Geç geç kıskanç. Neyler
Sanki fazladan bir merdiven varmış gibi düşmüş gibi.
Evet. Bir adım atınca onun baksana genişliğine.
Gel gel.
Aa, nereye gidiyoruz? Pişiyi niye kafama taktım ben?
Ceylin'in annesi de burada. İşte. Onlar çorap mı? Çok güzel.
Diyorlar.
Bu kadar çok beğendim. Bunu alacağım.
Alacaksın.
Şimdi çocuğumu böyle yapacağım.
Ama böyle reklam diyorsun.
Sana da montumu taşıtmanın yolunu buldum.
Aa, hiç fark etmemiştim.
<laughs> Gel şurayı çekelim.
Ay nereye girdik ya? Ha, herkesin attığı story. Arkadaşlar saate bakın.
4.30.
Yok.
4.40. Çok acıktım biliyor musun?
Bir saat sonra hava kararıyor.
Gidemiyoruz, önümüze araba koymuşlar. Gel bakalım.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Buradan geç, buradan. Herkes buradan geç.
İttireceğim şimdi artık.
Kadıköy Belediyesi.
Nasıl elimi sürdüm. Bak sırf bunun için buraya girdik. Tamam. Güzel çıkıyor lan. Sanki İrem.
Gel
Bunlar hain mi?
Aldım, bunu aldım. Bir de bunu aldım. Dur, yeşil daha büyükmüş. Yeşil soğuk kahve yapsam içebilir miyim? Deneyeceğiz. Şeyden aldım bunları. 1 milyoncudan. 9 lira mıydı neydi? Trendyol'da da var ama. Şey yazın. Büyük kupa. Büyük muk. Muk. M-U-G. <gasps> Kahve yok. Allah. Ben böyle bir şey. Trendyol Market'ten, Migros'tan söyleyeyim. Zaten onun minimum tutarı şey para. Kaç para? 60 lira mı ne? Dedim ki oradan söyleyeyim. Dün akşam baktım. Dedim oradan söyleyeyim ben en iyisi. Hem istediğim şeyler Migros'ta var hem de zaten indirimim de var. Baktım söyleyeyim diye. Bugün bütün saatler dolu. Yarın bütün saatler dolu. Çarşamba öğlene kadar da dolu. Biraz önce bir baktım çarşamba da dolmuş. Dışarıda bugün o kadar saçma bir hava vardı ki. Hava durumuna bakıyorum diyor ki tozlu. İlk defa görüyorum tozlu diye bir hava durumu yazsın orada. Hani mesela şu an bunu çok güzel yaparsam bir daha bunu bu kadar güzel yapamam. Süt koyayım. Süt çok güzel bu arada. Bakın şimdi size köpük yapacağım. Öyle bu süt favorim. Kesin bunun sütü az oldu. Bakın kahve. Biraz önce köpüklüydü de köpüğü gitti şimdi. Bu da brownie.
Öyle işte ben ders çalışmamak için elimden gelen her şeyi yaptıktan sonra ajandamı çizdim, yaptım, planladım, yapacaklarımı biliyorum. Bitmeyeceğine de eminim. Soğuk kahve pipetsiz içmek çok garip geliyor. Bir de çok acı oldu ya. Biraz da ben şov yapıyorum. Çok acı değil yani. Kafam böyle gözlüğü takınca kafamda çok fazla saç varmış gibi duruyor. Ama çok güzel duruyor ışıkta. Şu. Ajanda aldım. Ecmel'in ajandasını aldım. Aslında akademik ajanda almak istiyordum. Çünkü bunu çizmeye çok üşeniyorum. Yani yaklaşık ne zamandır çiziyorum bilmiyorum ama hep aynı şekilde farklı renklerle çiziyordum. Bu defteri ne olarak kullanacağım hakkında şu an hiçbir fikrim yok. Böyle işte bir ay daha kullanacağım. Sonrasında o ajandaya geçeceğim. Bugün aldım. Onu da zar zor aldım. Zaten site falan açılmıyordu. 54'e kadar çözdüm ama ÖSYM tarzlarını geçtim. Sonrasında çözeceğim onları. Yani kitaptaki bütün konular bittikten sonra onları çözeceğim. Çünkü öyle olmasını daha sağlıklı buluyorum şu an. Çünkü çok fazla üstüne düşmedim daha oraya kadar gelmedik. Sadece konulara odaklıyım.
O yüzden sadece şeyler çözüyorum. Sonrasında ÖSYM tarzlarını çözeceğim. Bir de ben bu kitabı çok beğendim yani. Güzel olduğunu düşünüyorum. 3, 4, 5. Biraz bunu çözeceğim. Ondan sonra tarih çözeceğim. Tarih çok hoşuma gitmiyor. Yani merak ediyorum ama ders olarak ilgimi çekmiyor yani. Ve çok yoğun. 11. sınıf tarihi çok zor.
Ama buradan ışık çok güzel çıkıyor ya.